Merhaba, ben Yeşim Kuzu, Theta Healing eğitmeni ve yazarım. Profesyonel koçluk yapıyorum. Bu hafta Ece Erken'in programında konuk oldum ve Theta Healing nedir, nasıl uygulanır, neler yapılır bunlarla ilgili çok güzel bir program yaptık ve konuştuk. Keyifli seyirler.
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz efendim. Bugünkü konuğum Yeşim Kuzu, Theta Healing eğitmeni ve yazarı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen sorayım. Theta Healing bilinçaltı yöntemi nedir Yeşim Hanım ve siz Theta Healing'le e, nasıl tanıştınız?
Tabii ki. Theta Healing, Theta frekansında yapılan bir meditasyon yöntemi. Bizim beynimizde ürettiğimiz blokajlarımızı temizleyebildiğimiz, aynı zamanda negatif kayıtlarımızı pozitife çevirdiğimiz bir beyni eğitme metodu. Bu yöntemle biz kendimizdeki korkuları, endişeleri, kayıtları, işte enerjileri, özellikle negatif enerjileri, modumuz düştüğü zaman kendimizi temizleyebildiğimiz bir yöntem.
Bilinçaltı hayatımızın ne kadarını etkiliyor?
Bilinçaltı aslında hayatımızın yüzde doksan ikisini etkiliyor.
Of.
Bu araştırmalara göre böyle bulunmuş. Sadece yüzde sekizlik kısımla biz bilinçli olarak karar verebiliyoruz. Ve bilinçaltında yatan bütün o korkularımız, kayıtlarımız bizim bütün hayatımızı etkiliyor. Ben bu yöntemle nasıl tanıştım onu da söyleyeyim. Ee, özellikle hamilelik döneminde e, hamileyken riskli gebelik yaşadım. Ve bu e, süreçte bilinçaltıyla tanıştım. Hani hamile olmayı, anne olmayı çok istiyorum ama bu yöntemi öğrendikten sonra aslında hiç anne olmadığım e, gerçeğiyle yüzleştim. Çünkü korkularım beni orada bloke etmiş ve e, bir yandan aslında düşük tehlikem var, anne olmayı istemiyorum, bir yandan çok istiyorum. Dolayısıyla orada e, zihnim beni hasta etti. Bu yöntemle bu şekilde tanıştım. Sonrasında e, anne olmayı hak ediyorum. E, kayıtlarımı değiştirdim. Hak etmiyormuşum çünkü bilinçaltında. Böyle e, olunca da aslında kendimde değiştirebildiğim bir şeyi herkese de öğretebilirim diyerek yola çıktım.
Peki Theta Healing e, tekniğini herkes öğrenebilir mi gerçekten? Herkes bunu uygulayabilir mi? Ya kendimize uyguladığımızı başkalarına uygulayabiliyor muyuz?
Tabii ki bu yöntemin üç günlük eğitimleri var. Bu eğitimlerde biz nasıl yapılacağını, meditasyonları, kendi kişinin kendisinde nasıl bu blokajları değiştireceğini öğretiyoruz. Çünkü biz sıfır yedi yaş aralığında özellikle bu kayıtları alıyoruz. Anne karnından başlıyor, o anne karnını temizlemeyi öğretiyoruz. Sonrasında genetik düzeyde inançlarımız var. Onları temizlemeyi öğretiyoruz. Herkes öğrenebiliyor, herkes yapabiliyor yani kısaca. Kendimize de yapıyoruz, bir başkasına da yapmayı öğretiyoruz.
Ee, bir kişinin negatif kayıtlarını e, nasıl buluyorsunuz?
Kas testi dediğimiz bir yöntem var.
Ne o test?
Çok güzel, parmak testiyle yapılıyor. İsterseniz gösterebilirim.
Evet.
Şöyle tuttuğumuzda, bu parmağımızı tuttuğumuzda, şöyle yaptığımızda gözümüzü kapatıp evet diyoruz.
Evet.
Evet. Sonra hayır diyoruz.
Hayır.
Hayırda kaslar kendini bırakıp hafif açılıyor. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Çok kontrolcüyseniz yüzük parmağımızı sıkıştırabiliriz.
Kontrolcüyüm, evet.
O zaman bunu tutun. Bu şekilde evet.
Evet. Hayır.
Sonra hayır da bırakıyor. Siz de bırakmadı.
Ben de evet, ben kontrol manyağı tam böyle hiç yok.
<laughs> Evet. Kontrolcülerde bu, bu parmak testi çalışmıyor. Onun için başka ayakta yöntemler var ya da kol testi var. Birkaç çeşit kas testi var. Öyle buluyoruz.
Hmm.
Aslında e, herkes bulabilir. Yani mesela kendimi seviyorum desin bir kişi. Bunu böyle açmaya çalışsın. Açılırsa sevmediğiyle yüzleşiyor.
Ya.
Açılmazsa evet seviyor. Ya da para zor kazanılır diyor mesela. Evet diyor sıkıca. Çünkü parayı zor yoldan kazanmayla ilgili blokajları var. Bu yöntem çok işe yarıyor. İnandığımız her şeyi bize gösterebilir. İnanmadıklarımızı da zaten hayır diyor.
Bir deneyeceğim. Eve gidince burada soramayacağım soruları <laughs> orada bir sorayım.
Evet.
Peki negatif bir düşünceyi bu teknikle nasıl pozitif hale getirebiliyoruz?
Şimdi bizim zihnimizde bu kayıtlar var. Bu kayıtların belli başlı depolandığı merkezler var. Mesela beynin ön lobu sıfır yedi yaşı tutuyor. Beynin pineal bez dediğimiz merkez hücresi var. Genetik düzeydeki kayıtları tutuyor. Kalbimiz özellikle ruhsal düzeyde hissettiğimiz bütün duyguları, yemin ve anlaşmalar ruh düzeyinde aslında bizim daha bu dünyaya gelmeden önce karar verdiğimiz şeyleri de tutuyor kalbimizde ve omuzlarımızın arkasında bir aura alanımız var.
Hı hı.
Omuzlarımızın arkasında da kolektif bilinç dediğimiz işte bu toplum bilinci. İşte diyoruz yani erkekler güvenilmezdir. <laughs> Klasik inançlardan bir tanesi.
Klasik.
Genellediğimiz her şey kolektife dayanıyor zaten. O kolektiften de kendimizi temizlediğimiz yer omuzlarımızın arkası sırt aurası diye geçiyor. Bu dört bölgede toplanan inançları, kayıtları, blokajları e, oradan çıkartıp yerine yeni programı yüklüyoruz. Bu şekilde değiştirme yapıyoruz.
Ee, peki ilişkileri daha iyi hale getirmek için yine Theta Healing yöntemi kullanılabilir mi?
Tabii ki en çok çalıştığımız konulardan bir tanesi bu kadın erkek ilişkileri ve kişinin kendisiyle olan ilişkisi aslında. Kişi kendini sevmiyorsa kendini sevmeyecek olan bir kişiyi hayatına çekiyor. Önce buradan başlıyoruz.
Hmm.
Kendini sevmeyi öğretiyoruz bilincine, bilinçaltına, hücrelerine. Sonra değersizlik duygusu çalışıyoruz. Değersizlik duygusu en çok çalıştığımız konulardan bir tanesi. Kişi kendini yine değersiz hissettiğinde onu de, ona değer göstermeyecek kişileri hayatına çekiyor. Mesela bu sadece ilişkiyi değil, bir restoranta gidiyorsunuz, yemek söylüyorsunuz, en son sizin yemeğiniz geliyor. Çünkü kendinizi değersiz hissediyorsunuz. Ya da İşte e, yoldasınız, bir taksi çevireceksiniz, taksi sizi görmüyor. Bütün bunlar aslında yaydığımız enerjiyle alakalı. Bu duygu ve düşünceleri de ilişkilere yansıttığımızda kadın erkek ilişkilerinde de mesela diyor ki Ben kimim ki beni sevecek? Bilinçaltı bu programı yayıyor ama özünde kendimi seviyorum. Oh, çok şanslıyım diyor. Dilinde söylüyor. O içerideki o blokajları değiştirdiğimizde ilişkilerde de çok sağlıklı bir hal alıyor.
Ee, peki hayatımıza ruh eşimizi çekmemiz mümkün mü?
En çok sorulan soru bu.
Hı.
Theta Healing'de ruh eşi kavramı var. Evet, ideal ruh eşimiz. Bir kere ruh eşi dediğimizde aklımıza neler gelecek? Bir, e, karşı cinste ne beklediğimiz, hangi özellikleri istiyoruz? Biz şimdi hep negatife odaklıyız ya, bir dua ederken bile şey diyoruz, hani beni aldatmayan biri gelsin. Bu yanlış.
Hı.
Sadık olan biri benim ruh eşim olsun diye dua etmek gerekiyor ya da söylemek gerekiyor. Ee, olumlu şeylere odaklanırsak ruh eşi kavramında gelir. Ama bir de şu var, ders alacağımız kişilerle ilgili, yani ruh eşimizde o erkek kadın ilişkilerinde bizim daha önceki ilişkilerimizdeki blokajlar durursa yine aynı tip kişileri hayatımıza çekeceğiz. Önce onları temizliyoruz, sonra ruh eşiyle ilgili bir istekte bulunuyoruz ve e, ruh eşimizde istediğimiz özellikleri yazıyoruz. Sonra e, niyet ederken de en uyumlu kişi bana gelsin diyerek söylememiz gerekiyor.
En uyumlu kişi.
En uyumlu.
Peki. Parayla ilgili blokajlarımızı e, yine bir teknikle, bu teknikle değiştirebilir miyiz?
Tabii ki. Aslında konu sınırlamamız yok. Bizim zaten en çok çalıştığımız konular bir ilişkiler, iki para. Parayı yüklediğimiz anlam ne? Ben bununla ilgili küçük bir çalışma öneriyorum kişilere. Mesela para dediğimizde e, aklınıza gelen on cümleyi yazın. İlk aklınıza gelen. İşte para zor kazanılır, para kötüdür, işte çok mal yalansız, haramsız falan böyle atasözleri onlar.
Hı hı.
Ee, ne geliyorsa aklımıza ya da işte param yok, e, bu kadar çok paraya sahip olamam ki. Bütün bunları sıraladığımızda aslında beyin haritamızı çıkartıyoruz parayla ilgili. Bu beyin haritamızda parayla ilgili blokajlar neyse bunların tam tersini tekrar e, beynimize, zihnimize, hücrelerimize yükleyip değiştirmemiz gerekiyor. Theta Healing tam da bu noktada işe yarıyor işte. Çünkü negatifi pozitife dönüştürüyor Theta frekansında.
Peki hayallerimize bu yöntemle ulaşabiliyor muyuz?
Evet, bunun için çok güzel bir hayal kurma meditasyonumuz var.
Hı hı.
Eğer vaktimiz kalırsa uygulayabiliriz beraber. Ee, Theta frekansında zihnimizi bu frekansa ayarlayıp istediklerimize odaklanıyoruz. Bunun için püf noktamız şu. Beş duyu organımızı çalıştıracağız burada, görselleştireceğiz. O hayali görsel olarak gözümüzde canlandıracağız, üç boyutlu. İki, o hayalin içine ses koyacağız. Ne sesi duymak istiyoruz? Yani karşı tarafta eğer bir kişi hayal ediyorsak o kişi bize neler söylüyor? Ya da işte bir ev hayal ediyorsak o evin içinde hangi müzikleri çalıyoruz? Bir ses koyuyoruz.
Hı hı.
Üçüncüsü, duyguyu hissedeceğiz.
O hayalin içinde hangi duygulara sahip olmak istiyoruz? İşte neşeli mi, mutlu mu, huzurlu mu, aşk dolu mu, bunları koyuyoruz. Ve tat ve kokuyu koyuyoruz. Hangi tadı almak istiyorsak işte bir kahve içebiliriz, kahvenin kokusu burnumuza gelebilir. Hepsini birleştirdiğimizde biz gerçekten o hayalin içine giriyoruz. Çünkü bizim ilkel beynimizde bilincin e, tanık olduğu her şey gerçek sayılıyor ve hayalle gerçek, gerçeği ayırt edemeyen bir sistem var. Yaratılmış, yaratılışımız bu şekilde. Bunu kullanmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani bol bol yapsınlar bence bu hayalleri. E, çok da kolay ve keyifli oluyor.
Peki siz ne kadar zamandır bu konuda eğitimler veriyorsunuz ve başka konularda uzmanlığınız var mı?
Teşekkür ederim bu soruyu sorduğunuz için. iki bin on bir yılından beri özellikle e, Theta Healing meditasyonu eğitimleri veriyorum. Profesyonel koçluk yapıyorum, N L P veriyorum. Uzmanlık alanlarım bunlar. Aynı zamanda yazarım, üç tane kitabım var. Evet derseniz olur kitaplarımın adı. E, bu kitaplarda da sağlık, yani hastalıkların bilinçaltı kodları var. İkinci kitabımda parayla ilgili bilinçaltı kodları var. Üçüncü kitabımda da ilişkiler. En çok e, so, aynen bunları bunları kitaplarda anlattım zaten.
Sorulan sorular ve bulunamayan cevaplar o kitapta.
Bu kitapları uygulayıcı kitabı gibi kullanabilirler.
Peki bu eğitimi ya da seansı almak isteyenler size nasıl ulaşabilirler?
Sosyal medyada Yeşim Kuzu yazdıklarında her kanalda, her mecrada bana ulaşabilirler. Oradan iletişim kurabiliriz.
Peki çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ve beraberliğimizin sonuna geldik.
Sağ olun.
Yeni bölümlerde görüşünceye kadar hoşça kalın.